Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar dün e, bu bir profiterolün videosunu yapacağımı söyledim. Fakat e, video yarım saate gelince mecburen bugün erteledim. Aşırı derecede uzun olması taraftarı değilim seyredilme açısından. Şimdi videomuzun konusu neydi? Basitçe şöyle izah ediyorum. Mezhep savunanlar bize mezhepsiz diyorlar. Biz de diyoruz ki ya kardeşim bakın, Allah diyor ki size Kur'an yetmiyor mu? Sonra bu adamlar diyor ki yetmiyor. Neden? Çünkü bazı problemler çıkıyor. Bu bazı problemler çıkınca biz buna nasıl çözüm bulacağız? Her şeyin cevabı Kur'an'da yok. E hadi o zaman Kur'an'a ve sünnete dayanarak bize bir cevap verin. Ya da öyle diyorlar. Kur'an ve sünnete dayanarak bir cevap vermemiz lazım diyorlar. E tamam, nasıl olacak bu? Şafii böyle demiş, Hanifi böyle demiş. Birini seç diyorlar. Ya tamam, ben bunlardan birini seçmek zorunda mıyım? Evet diyor, seçmek zorundasın. Yoksa diyor binlerce diyor mezhep ortaya çıkar. Sen kendi kafana göre diyor karar veremezsin. Kendi kafana göre karar verirsen, içtihat çıkartırsan o zaman yeni bir mezhep icat etmişsin olursun diyorlar. Gerçi mezhebi savunanların da türleri var. Bunun videolarını yaptım. Mesela birisi ne diyor? Mezheplerin çıkış sebebi. Ee, Allah Resulü birisini Yemen'e vali olarak atamış. Demiş Yemen'de nasıl hüküm vereceksin demiş. Demiş Kur'an'a bakacağım. Yoksa sünnete bakacağım. Yoksa hadise bakacağım. Yoksa kendim karar vereceğim, içtihat edeceğim. Bu bir mezhep savunması. Ne oldu diyor, al diyor sana diyor mezhep çıktı diyor. Yine ehli sünnetin başka bir denyosu, yani tabiri caizse, o da şöyle savunuyor. Diyor ki e, Allah Resulü öldükten sonra Resul'e soramadılar. Onlar da yaşanmış olaylara bakarak hüküm verdiler diyor. Şimdi Resul aynı, Allah aynı, Kur'an aynı, yaşanmış olaylar aynı. Uhud, Hendek, Bedir vesaire. Ama her mezhep farklı bir hüküm çıkartmış. Ne oldu şimdi? İşte diyor bunların her biri mezhep oldu. Diyor mezhepler diyor sahabeye dayanır diyor. Her mezhep sahabeye dayanır diyor. Ben de diyorum ki hazır sahabeye dayandırdınız. Resul'e niye dayandırmıyorsunuz? Mezhebi adam iki bin yirmi beş yılından götürüyor, sahabeye kadar dayıyor. Hazır sahabeye kadar götürmüşsün. Resul'e neden dayamıyorsun?
Konuyu Resul'e neden götüremiyorsun? Sahabeye kadar götürdüğün bir meseleyi Resul'e kadar niye götüremiyorsun? Cevap çok basit dostlar. Resul'e götürürse iki çeşit olamaz. Tek çeşit olması lazım. Çünkü Resul'e götürmüş. Uyanıklar sahabeye kadar götürüyorlar, Resul'e götürmüyorlar. Ne oldu? Mezhep çıktı. Bir de cümle şu. Diyor ki mezhepler Resul'e kadar gider diyor. İlk Müslümanlara kadar gider. Mezhep Resul zamanında vardı diyor. Bakın cümleye bakın. Adamlar tilki tilki. Adam tilki. Diyor Resul dönemine kadar diyor mezhepler vardı. Resul döneminde diyor mezhepler vardı. Cümlenin başlangıcı bu. Sonra sahabe dedi ki, sahabe gördü ki, sahabe duydu ki. Ya lütfen farkına varın dostlar. Ya çok zor bir şey söylemiyorum. Şimdi kan abdesti bozar mı? Sahabeye kadar götürüyor, Resul'e götürmüyor. Bozar mı, bozmaz mı kardeşim? Resul'e götürdük hem bozar hem bozmaz. Olur mu öyle şey? Resul'e götürdük hem haram hem mekruh. Hem helal hem mekruh. Olur mu? Ama olmaz. Ne oluyor? E, Enes bin Malik'e kadar götürüyor. Cafer-i Sıddık'a kadar götürüyor. İbn Mesud'a kadar götürüyor. İbn Mesud'da kalıyor. İbn Mesud böyle dedi. Usame böyle dedi. Zeyd böyle dedi. Ayşe böyle dedi. Anlıyor musunuz dostlar? Asıl işin trajedisi, yani komik tarafı bana göre, adamlar birbirinin tersi içtihatları doğru kabul etmeleri. Sonra da sizi şöyle tehdit ediyorlar. Diyorlar ki bunların hepsi doğrudur. Sen bu bizim doğru dediklerimizden birini seç. Şimdi orada bir renk var. O renge birisi siyah diyor, birisi beyaz diyor, birisi gri diyor, birisi kırmızı diyor, biri yeşil diyor, birisi renk yok diyor. Şeffaf diyor. Sonra da dönüp sana diyorlar ki bunlardan birini seç. Hepsi doğru. Ulan biz salak mıyız? He? Siz insanları mal mı zannediyorsunuz? Sonra da ne diyorlar biliyor musun? Sen bunlardan birini seçmezsen, kendi aklına göre bir karar alırsan diyorlar, o zaman işte bir milyon tane mezhep çıkar. Binlerce mezhep çıkar. Neden? Kendi kafamıza göre karar alırsak.
Kardeşim, zaten sizin mezheplerinizde kaç ihtimal varsa hepsi mezheplerde mevcut. İnsanlar kendi kafasını kullansalar sizin hadislerinizin dışına çıkabilecekler mi? İmkansız. İnsanlar kendi kafasına göre karar alsa sizin mezheplerinizin haricinde bir görüş icat edebilecekler mi? İcat edemezler ki. Bir şeyin kaç türü olma ihtimali varsa bütün türler mezhepte mevcut. Şimdi bakın, işte bunlardan birini hep beraber dinleyeceğiz. İnşallah yıllarca e, videolar YouTube'da kalır. İnsanların profiterol ya da profesör olarak kürsülere çıkıp bu profiterollerin, yani bazıları profesör diyor, profesörlerin ne konuştuğunu dinlesinler ve gülsünler. Rahat rahat gülün, korkmayın. Rahat rahat gülün. Ben bunu video seyrettirmesem de kitaptan okusam bir kişi inanmaz. Aa, almış bir kitap okuyor. Kim bastı, kim yazdı Allah bilir. Google'dan gösteriyorsun, adam ne diyor biliyor musun? Google'da her türlü haber var. Ne bilelim Google'da yazıyor diye doğru mu kabul edeceğiz diyor. Haklı. Haklı dostlar. Kitapların da garantisi yok. Google'ın da garantisi yok. Ama kendileri konuşuyor. Alın size garanti. İnkar da etmiyorlar. Kendi sitelerine girin. Kendi sohbetlerini dinleyin. Adamlar konferanslar veriyorlar. Sohbetler veriyorlar. Ve bunu övünerek paylaşıyorlar. Bunlar gizli çekim değil. Bunlar yasak çekim değil. Bunlar kendi kürsülerinden kendilerinin söylediği. Buyurun. Bakın ne yazıyor. Gördünüz değil mi? Kadın sütü, yoğurt, peynir, kefir, ayran. <laughs> Hadi mezhepsizler cevap verin demiş. Tabii hoş bir ironi. Şimdi ben bizim dostlara soruyorum. Hadi mezhepsizler cevap verin bakayım. Şimdi bunun cevabı anne sütü, peynir, yoğurt yapılırsa yenir mi? Yenen süt kardeş olur mu? O kadının süt olanı süt kızı olmuş olur mu? Hadi madem Kur'an yetiyor gösterin. Ne kadar ilginç değil mi? Önce bir dinleyelim dostlar. Sonra beraber maytap geçeriz.
Kadının sütünden yoğurt, peynir, başka şeyler üretilse ve çocuğa yedirilse, içirilse akrabalık meydana gelir mi?
Evet. Şimdi Hanefilere geçmeden önce soruyu anlayalım. Şimdi fıkıh diye bir şey var ehli sünnette ve diğer mezheplerde. Adamlar soruyu bulmuşlar. Soru şu. Bir kadının sütünden Peynir, yoğurt yapılsa onu yiyen akraba olur mu? Kadının sütünü içmiş oldu. Yemiş oldu. Olur mu? Hanefilerde neymiş? Hep beraber dinliyoruz.
Hanefiler akrabalık meydana gelmez diyorlar. Mesela
Bu Hanefilere göre akraba olmuyorsun. Sütünü içersen akrabasın ama o sütten yoğurt ve peynir yapılırsa yiyebilirsin. Sorun yok. Akraba olmazsın diyor Hanefi mezhebi.
kadın sütünden yoğurt yedirdik çocuğa. Akrabalık olmaz diyor Hanefiler. Çünkü bu çocuk emmemiştir, içmemiştir, yemiştir. Ayette de geçen rada'a emzirmek diyorlar. Yani kelimenin biraz da lügattaki anlamından hareket ediyorlar. Diğerleri de diyorlar ki
Evet, diğerleri de diyorlar ki şimdi Şafii, Hanbeli ve Maliki ne diyormuş? Hazır olun.
sütün sağladığı faydayı o sütten yapılan peynir, yoğurt da sağlar. Çocuğun vücuduna katkı sağlar. Dolayısıyla bunlar da haram kılıcıdır.
Gördünüz mü? Bunlar da haram. Şimdi dostlar bir de baştan sona tek parça dinleyin. Sonra ben size soru soracağım.
Kadının sütünden yoğurt, peynir, başka şeyler üretilse ve çocuğa yedirilse, içirilse akrabalık meydana gelir mi? Hanefiler akrabalık meydana gelmez diyorlar. Mesela kadın sütünden yoğurt yedirdik çocuğa. Akrabalık olmaz diyor Hanefiler. Çünkü bu çocuk emmemiştir, içmemiştir, yemiştir. Ayette de geçen rada'a emzirmek diyorlar. Yani kelimenin biraz da lügattaki anlamından hareket ediyorlar. Diğerleri de diyorlar ki sütün sağladığı faydayı o sütten yapılan peynir, yoğurt da sağlar. Çocuğun vücuduna katkı sağlar. Dolayısıyla bunlar da haram kılıcıdır.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi mesele bu. Anladınız değil mi? Şimdi ben mezhepsizim ve mezhepsiz olanlara da diyorum ki mezhep olmasaydı siz ne yapacaktınız? Mezhebi savunanlara da soralım bunu. Kardeşim zaten iki tane cevap var. Birisi Hanifi diyor ki peynir ve süt yapılırsa kadının sütü ondan yesen de bir şey olmaz diyor. Emersen akraba olursun diyor. Diğer mezhepler fark etmez. Aynı vitamin peynirle yoğurtla geçtiği için yersen akraba olursun diyor. İşte bu kadar dostlar. Bakın size mezhebe çağıranlar ne diyordu? Eğer mezhepler olmazsa herkes kafasına göre hüküm verir. Bir milyon tane mezhep çıkar. Yüz binlerce mezhep çıkar. E tamam işte. İki tane seçenek var. Ne oldu şimdi? Hani yüz çeşit, bin çeşit, yüz bin çeşit cevap nerede? Ya da neden sizde hiçbir konuda tek bir cevap yok kardeşim?
Şimdi soruyorum. Mezhebi savunuyorsunuz, mezheplisiniz. İnsanın sütünden, kadının sütünden peynir ya da yoğurt yersek akraba olur muyuz? Kur'an yetmiyor. Kur'an yetmiyor. Mezhebe ihtiyacımız var. Size soruyorum. Cevap ne? Hanefiysen sorun yok. Şafiiysen haram. E ne oldu? Hani çözümdü? Ya insanı deli etmeye çalışıyorlar ya. Mezhep çözüm değil miydi kardeşim? Kur'an yetmiyor. Mezhebe bakmamız lazım. Kur'an'da her şeyi bulamıyoruz, öyle mi? Tamam, Kur'an'da bulamadım. Sen ananın sütünü sağdın, onu mayaladın, yoğurt yaptın, sonra da peynir yaptın, sonra da aldın bunu, kime yedireceğim diye düşündün. Hanefiysen yedirsen de sorun yok. Şafiiysen yedirirsen süt kardeşin oluyor. E çözüm nerede? Hani mezhepler çözümdü? Problemin iki tane neticesi var, ikisi de mezheplerde var. İşte dostlar, neden mezhepleri reddetmeniz lazım? Anlıyor musunuz? Siz mezhepleri reddetmeseniz bile üçüncü seçeneği bulamazsınız. İki seçenek var, ikisi de mezheplerde var. Eğer sorunun üç tane cevabı varsa mezheplerde üçünü de bulursunuz. Bir sorunun dört cevabı olma ihtimali varsa mezheplerde dört çeşidi de bulursunuz. <clears throat> Deneyin görün. Bu kadar basit. Şimdi adamların problemine bak. Ya senin bu eşin mi, mondofon ineği mi? Peynir yapacak kadar sütü, yoğurt yapacak kadar sütü hangi kadından sağabiliyorsunuz? Ulan kadın hakikaten bereketliymiş. Bir kova süt sağdı kadın memesinden. Olur ya. Siz de gittiniz, onu süzdünüz. İşte mayaladınız. Peynir yaptınız. Peyniri de dolaba koydunuz. Gelen yedi, giden yedi. Ulan mahalle kadının sütü olanı olur be. <laughs> Düşünsene. Şimdi kadının sütünden yoğurt yaptınız. Yoğurdu da ayran yaptınız. Getirdiniz sofraya koydunuz. Yiyin. Ne olacak? İçin. Yayık ayranı. E, ayran deyince e, dostlar en sevdiğim ayranlardan birisi Malatya'da Yandım Çavuş ayranıdır. Yandım Çavuş dedim mi bilinir. E, baharatlı acı bir ayrandır. Ayranın acısı. E, tavsiye ederim. Bilmeyenler bir denesinler. Çok güzel bir ayrandır. İnşallah bir teyzenin sütü değildir tabii. Farkında olmadan teyzeye evlat olmayalım. Şimdi bu adamlarla bu çıkarttıkları neticelerle ilgili böyle espriler yapınca bazılarının zoruna gidiyor.
Neden alay ediyorsun diye. Be Allah'tan korkmazlar. İnsanın sütünü sağıp, yoğurt yapıp, peynir yapıp, onu da birisi yerse ne olacak diye din icat etmişsiniz be. <coughs> Din, din icat etmişsiniz. İşte bu Allah ve Resul düşmanları dini bir meslek haline getirebilmek için bu şey böyle sorular üretiyorlar. Böyle sorular ürete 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 sonra yurdumun vatandaşı da bir konuda, çok basit bir konuda, acaba bu konuda hoca ne der diye hemen hocaya koşuyor. Hoca da makamını korumuş oluyor. <coughs> Özür dilerim. Mevkisini korumuş oluyor. Para kazanmayı garantilemiş oluyor. Ne kadar adamların daha neler üretebileceğini düşünebiliyor musunuz? Buradan bunu üreten başka yerden neler üretmez. Bir de peyniri yaptın. İyi de bu peynir tulum mu, lor mu, küflü peynir mi? Mesela küflü peynir Osmanlı'da askere özellikle yediriliyormuş. Penisilin etkisi olduğu için. Penisilin ilacının etkisinde küfün ciddi bir yeri var. Zaten penisilin de orijinal olarak dostlar mantar küfünden bulundu. Yani bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi herhalde, tam hatırlamıyorum. bin dokuz yüz on iki ya da bin dokuz yüz yirmi iki olabilir. Mantarın küfünden bulunan penisilin, ki her küfte bir parça penisilin etkisi olduğu zaten biliniyor. Ve adamlar, bizim küflü peynirimiz vardır. Yani Anadolu'nun peynir çeşitlerinden birisidir. Küflü peynir. Ya ben o kadar peynir çeşidi gördüm, daha insan peynirine denk gelmedim. İnsan peynirine denk gelsem bu soru hakikaten hayatın içinden bir soru olur. Hayatın içinden bir soru olur. Bu hayatın içinde değil ki. Bu belgesellerde bile, yani bu fantastik dizilerde, filmlerde, fantastik romanlarda bile bulamayacağınız bir şey ya. Bulamazsınız. Yani en yakın bir şey, bir Rus romanıydı. E, romanda e, adam açlığa mahkum ediliyor. Zindanda açlıktan ölecek. Yemek vermek yasak. Su vermek yasak. Kızı babasını ziyaret etmek için imparatordan izin istiyor. Sadece diyor babamı ziyaret edeceğim diyor. Üstüne başına bakıyorlar. Kızda hiçbir şey yok. Kızı babasıyla görüşmek için zindana sokuyorlar. Hadi görüş babanla diye. Kız babasını emzirerek hayatını kurtarıyor.
Babasını emziriyor, hayatını kurtarıyor. O müthiş bir fotoğraftır. Dışarıdan baktığınız zaman yanlış anlaşılabilecek ama özü itibariyle müthiş bir şey. Bir kızın babasını nasıl kurtardı? Müthiş bir şey. Dostlar, işte burada anlamanız gereken ehli sünnetin gerçek yüzünün farkına varın. Bu adamların sizi mezheplere, sünnete ve hadise çağırma sebepleri bu tür asparagas uydurma hikayeler. Din sadedir, yalındır, basittir ve kolaydır. Lütfen okuyun ve kendinize gelin. Eğer okumazsanız bunlar sizin canınızı okurlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.